Dar gelirlinin omzuna bindiriliyor. Burada bir adaletsizlik var eleştirisi yaptı. Öyle mi? Eksikler var mı ya da ekleyecekleriniz buna?
Evet. Bu vergi paketi, ben hatta T24'teki yazımın da başlığını şöyle yazdım. Vergide tüm tuşlar aynı anda basılmış durumda. Bu vergi paketi birbirine benzemez bir sürü şeyin bir arada olduğu bir örnek aslında. Evet, bir kısmı çıkacak ki başladı. İşte borsa işlem vergisi, kripto varlıkların yine aynı şekilde vergilendirmesi ertelendi. Onlara sonra tekrar bakılacak. Bahşişle ilgili, motokuryelerle ilgili vergiler yine aynı şekilde.
Evet.
Konut kira geliri elde edenlerin çok cüzi bir yıllık istisnası vardı ki bunu elde edebilmek zordur. Yani bu istisnaya hak sahibi olanlar kanunla çok sınırlı tutulmuştur özellikleri dolayısıyla.
Hı hı.
Oradan geri dönüldü, istisna devam edilsin dendi gibi. Yani ama yine de tüm tuşlara basıldığı gerçeğini değiştirmiyor. Şöyle, özellikle gelir ve kurumlar vergisindeki bu asgari gelir ve aslında ona eşlik eden, bu düzenlemelere eşlik eden istisnaların gözden geçirilmesi, kısıtlanması ve yine gelir vergisi tarafında buna eşlik eden serbest meslek kazancı ve ticari kazanç sahipleri için bu harcama ile gelir arasındaki farka bir bakalım ve bunu bize izah edin diyen bir idarenin varlığı burada gelir dağılımında adaleti sanki tesis edecek. Hani bu zamana kadar gerçekten bir adaletsizlik vardı ve biz bunu gördük. Şimdi buna dokunuyoruz diyebilecek yapıda olmasına rağmen öyle hakları azaltıcı ve dar gelirlinin aslında vergi yükünü hiç hafifletmeyen tarafı da söz konusu. Yani zorunlu tüketim maddeleri üzerindeki KDV neden mesela sıfırlanmıyor madem gelir dağılımında adalet sağlanacak? Ya da işte bu özellikle nereye varır yurt dışı çıkış harcı bilmiyorum ama bu seyahat özgürlüğünü aslında kısıtlayacak meblağa ulaşması konusunda ne yapılacak?
Hı hı.
Orada hem vergi güvenliğinin sağlanması hem vergi adaletinin sağlanması açısından dediğim gibi aynı anda tüm tuşlara basıldığı için vergi güvenliği mi istiyor, hazineye irat mı istiyor, yoksa gelir dağılımında adaleti bu vergiler aracılığıyla sağlamayı mı istiyor? Bu çok belirsiz ve gerçekten Sayın Yalçın Karatepe'nin o Bahsettiği konu çok önemliydi. O kadar gelirden yoksun kalıyor ki insanlar zorunlu tüketimleri için kredi kartıyla ve daha kötüsü KMAŞ'la, yani negatif paralarını kullanarak bir faiz karşılığında nakite kavuşmaya çalışıyorlar ve bu gelir dağılımındaki bu bozukluk birdenbire bir vergi geliri de ortaya çıkartmış oluyor devlete.
Hı hı.
Yani o zaman neyden besleniyor hakikaten vergi gelirleri? Oysa ki nereden beslenmesi gerekiyor? Zenginden beslenmesi gerekiyor. Yani çok kazananın çok ödediği bir düzenin olması gerekiyor ki az kazananın az ödemesi gerekiyor.
Şu konuda ne dersiniz?
Ama demek ki az kazanan...
Yani sizde bu konuda bir bilgi var mı? Yap işlet devret ve kamu özel işbirliği şirketlerinin vergi payının %25'ten %30'a çıkarılması bu düzenleme içinde konuşuluyordu ama bu 44 şirketten 37'si matrah bile bildirmemiş dedi.
Evet.
Mesela bu ilginç bir durum değil mi?
Evet, evet. Çok, kesinlikle, kesinlikle. Orada işte ticari kazanç ve serbest meslek kazancı sahiplerini de nasıl izaha davet edebilecekse, hangi açıdan elde ettiği gelirle yaptığı harcama arasındaki o makas çok farklıysa, zarara rağmen hala lüks bir hayatı varsa nasıl onlar beyan edecekse, bence bu işte matrahı olmayan, matrahının tespit edilmediği zararda olanların her birinde de aslında bu şekilde bakılması lazım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir kez şu var, burada tabii çok etkin bir devlet yönetimi gerekiyor. Çünkü burada yoklama müessesesini çalıştıracak. Arkasından ki yoklama çok sık rastlanan bir şey değil mükellefler için. Yani denetim, yani yok, denetim de aslında yine aynı şekilde denetim personeli, elemanı artmakla beraber denetim oranı yüksek değil. Hala %2'lerde Türkiye'de. Hem yoklamayı hem incelemeyi de aynı şekilde çok etkin kullanacak.
Hı hı.
Eğer bunları yapmak istiyorsa, matrahı bu şekilde negatif olmasına rağmen harcaması gayet lüks olanları bulmak istiyorsa ve aynı zamanda şurada da etkin devlet yönetimine ihtiyaç var yapabilecekse, bütün noterin, yani noterde örneğin kaç araba satın aldı, tapuda kaç taşınmaz üzerine kayıtlı, aldı mı sattı mı?
Evet. Hı hı.
Örneğin burada da çok net bir şekilde bilgi ağının güçlü olması gerekiyor. Yani bir şekilde burada niyet var ama onun üzerinde işler hale gelebilmesi için umarım buradaki devlet yönetiminin bütün dijital hizmetlerden yararlanarak bunu uygulamaya dökmesi gerekir. Ama dediğim gibi sonuç olarak Serap Hanım, Tamamen irada dayalı, yani hazineye irat gelsin mantığıyla. Çünkü zaten yaptıkları açıklamalarda etki analizleri var ve her etki analizinin sonucunda da ne kadar gelir elde edileceği burada net bir şekilde.
Hı hı.